Touch the Cloud grubun son sırasında sekiz numaralı Mert Efendi şeklinde düzlüğe çıkıldı. yedi numaralı Pataka Goody burada kadar lider. İç kulvardan iki numaralı Viking kendini gösterdi. Rakibini yakaladı. Son üçe doğru gelirken gerilerden dört numaralı Suicide King de mücadeleye katılmaya çalışıyor. bir numaralı Manuel Spent'le birlikte iki numaralı Viking son iki yüz rakiplerinin önünde lider geçmeyi başardı. Fark dört beş boy kadar. Şimdi beş numaralı Touch the Cloud ikincide sokuldu. Pistin ortasında iki numaralı Viking kolay geldi. Farkı biraz daha açıyor. iki numaralı Viking Müslüm Çelik'le kazanıyor. dört numaralı Suicide King son hatayla ikinci oldu. beş numaralı Touch the Cloud üçüncü olurken bir numaralı Manuel Spent dördüncüydü değerli yarışseverler. Beşinci koşu şartlı dört mücadele altılı ganyan nokta com koşusunu iki numaralı Viking jokeyi Müslüm Çelik'le kazandı.